İnsan vücudundan kene nasıl çıkartılır? Diyelim ki kenenin girdiğini gördük, bir tespit ettik çocukta veya kendimizde. Bunu tespit edildikten sonra keneyi vücuda en yakın yerine bir cımbızla, mümkünse ince uçlu bir cımbızla yavaş yavaş çekerek zedelemeden, parçalamadan çıkartmak gerekir. Keneye asla çıplak elle dokunulmamalıdır. Kenelerin üzerinde sigara söndürülmemeli, alkol, gaz yağı gibi maddeler dökmek doğru değildir. Bunlar kenenin kasılmasına sebep olacağı için daha fazla hastalığın yayılmasına sebep olurlar. Keneyi eğer kendimiz çıkaramıyorsak bir sağlık kuruluşuna başvurarak kenenin tam parçalanmadan çıkartılmasını sağlamamız gerekir. Kene çıkartıldıktan sonra bulunduğu yeri temiz bir bezle veya sabunlu suyla silmek ve alkolle silmek yeterlidir. Kene ile bulaşan hastalıklar ve Kırım Kongo kanamalı ateşi ile ilgili merak ettiklerinizi yorumlara bırakabilirseniz yanıtlamaktan büyük memnuniyet duyacağız. Sağlıklı günler dilerim.